Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ufak bir bilgi videosu çekeceğiz. Şöyle ki sık iğne yapımını detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Çantalarımı örmeye geçmeden önce sihirli halka nasıl yapılır, sık iğne nasıl örülür bunları öğreneceğiz. Daha sonra da ikili trabzanı öğreteceğim diğer videomda da. Böyle ders 1 ders 2 tarzında bir video çekmeye karar verdim. Çünkü çok zorlanıyorsunuz bazı çanta videolarımda. O nedenle her videomun altına koyabileceğim sık iğne nasıl yapılır, ikili trabzan nasıl örülür gibi videolar çekmeye karar verdim. Şöyle iplerimi de göstermek istiyorum. Aynı zamanda penye ip kullanıyoruz arkadaşlar. Genellikle çantalarımızı örmek için. Bu penye ipler aldığım yeri aşağıya ben linkini koyacağım. Genellikle aynı yerden alıyorum iplerimi. Şu şekilde bakın, bu orta kalınlıkta bir ip. Şu ipimse kalın bir ip. Bu şekilde orta kalınlıkta veya ince ipleriniz varsa bunları iki kat örebiliyorsunuz. İki renkli iki kat şeklinde ince iplerinizi örebiliyorsunuz. Ama bu şekilde kalın ipleriniz varsa iki kat örmenizi önermiyorum. Çünkü çok fazla zorluk yaşarsınız ve eliniz ağrır. Şimdi ben sizlere şu diğer kalın olan ipimle sık iğneyi göstereceğim. Aynı zamanda da sihirli halkayı göstereceğim. Öncelikle zincir üzerinde sık iğne nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bu iplerde 6 ve 10 numara arası tığ kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer aşırı kalın bir ipiniz varsa ve böyle kalın çantalar, paspaslar örecekseniz 12 numarada tığ kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle öncelikle sık iğnemizi göstereceğim ama bundan önce her zaman bizim işimiz genellikle zincirli oluyor. Zincir çekmeyi göstereceğim. Tığım 9 numara. İpimi bu şekilde aldım. Tığımı alttan şu şekilde tuttum. Çeviriyorum. Tığımı kendime doğru döndürdüm. İpimi bu şekilde çevirdim. Ve tığımı çıkartıyorum. Bu taraftan tığımı geçiriyorum. Şimdi buradan ipimi, karşıdaki ipimi bu halkanın içerisinden geçirmem gerekiyor. Bu şekilde ilk zincirimizi çektik. Hemen bir tane daha çekiyorum. Halkanın içerisinden şuradaki karşıdaki ipi tığımla tutuyorum ve içerisine alıyorum. Tekrar halkamın içerisine ipimi alıyorum ve çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ben çantalarımda zincir çekerek sayı veriyorum. Bunu da şu şekilde sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim. 6. ve 7.
Şimdi 7 tane zincir çektim. Sık iğne örmeye geçebiliriz. Genellikle çantalarımı örerken şuradaki boşluklara batıyorum. Ama şimdi normal zincirin içerisinden batarak göstereceğim. Şuradan direkt iğne, zincirin içerisinden tığımı geçiriyorum. Karşıdaki ipimi tığıma takıp içeriye çekiyorum. Şimdi bakın tığımda 2 tane ilmek var. Bu karşıdaki ipimi tığımla tutup çektiğimde sık iğnem oluşmuş oluyor. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İpimi alıyorum. Çektim. Ve asla bakın şöyle sıkı sıkı yapmıyoruz. Şu şekilde değil. İpimi uzatıyorum ve tığım düz bir şekilde alıyor. Karşıdan ipimi alıp içinden çekiyorum. Şimdi eğer yeni başladıysanız, zincir çekmeyi bilmiyorsanız, sık iğne örmeyi bilmiyorsanız öncelikle bu videomu izlemelisiniz. Daha sonra çanta yapımına geçebilirsiniz. Hiç bilmeyerek örgü çantaya başladığınız zaman şu şekilde bir görüntü oluşabiliyor. Bakın şu görüntü. Şu şekilde örülebiliyor. Bunu yapmıyoruz. Tığımızın geçebileceği şekilde büyük ilmekler alıyoruz. Bunu da ancak şu şekilde yapabiliriz. Zincire batıyoruz. İpimizi alıp uzatıyoruz. Ve bu şekilde sık iğnemizi örüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bazı çantalarda bazen oval olarak gidebiliyoruz. Bazense yukarı doğru gidebiliyoruz. Şimdi ben yukarı gidişi göstereceğim. Ovale girmeyeceğim arkadaşlar. Oval taban yapımını daha sonra gösteriyor olacağım. Bir zincir çekiyorum üste geçebilmek için ve ters çeviriyorum. Şimdi bir üst sıraya da sık iğne öreceğim. Bunu başlangıç olarak şuradan değil, bakın. Burası benim zincir boşluğum. Burada ben zincir çektim arkadaşlar. Bu benim batmam gereken boğum değil. Benim batmam gereken boğum burası bakın. Hemen şu sık iğnenin tepe boşluğu. Çevirdiğimde sık iğnemin tepe boşluğu burası. Bazılarınız şu kısımlara batıyor ve artış sağlıyor. Bu şekilde değil, hemen yanından batıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yaptığınızda tabanlarınız artmayacaktır. Şimdi son kısmı da göstereceğim. Aralarda gayet rahat bir şekilde sık iğnelerimi örüyorum.
Şimdi sona geldiğimde bakın son boşluğum benim burası. Şu sık iğnenin hemen tepe noktası. Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle yapıyor. Buraya batıyorlar ve şurada bir çıkıntı görüyoruz arkadaşlar. Buraya zannediyorlar ki ben buraya da batacağım. Bakın şuraya da batacağım. Öyle değil. Biz bunu son boğuma kadar, yani son sık iğnenin tepe noktasına kadar batıyoruz. Şuradaki zincir boşluğuna batmıyoruz. Bakın eğer buraya batarsam artış olacaktır ve tabanım şu şekilde uzayacaktır. Şimdi bir zincir çekiyorum ve yine ters çeviriyorum. Batmam gereken ilk nokta neresiydi? Bakın bu benim zincir çektiğim alan. Batmam gereken alan hemen burasıydı. Yani şuradaki sık iğnenin tepe noktasıydı. Bu şekilde yaptığınızda tabanlarınız, motifleriniz gayet düz bir şekilde çıkacak. Bakın son noktam da burası. Kesinlikle şu noktalara batmıyoruz. Zaten görüntüde şöyle çizgi gördüğünüz zaman şu iki çizgiyi ellemiyoruz. Sadece şu V görünümlerine batıyoruz. Son kısmımda şuradaki sık iğnemin hemen tepe noktası oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sihirli halkayı da göstereceğim. Sihirli halkayı da şu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde biraz uzattım. Bakın ipim, tuttuğum ipim, kısa ipim. Elimin önünde, parmaklarımın önünden şöyle arkadan geçirip tekrar ön tarafa getiriyorum. Yani parmaklarımın arasında bir kere doladım. Tığımı arka kısımdan geçirdim. Bakın üstte, hemen parmağımın üstünde. Buradan şuradaki ipi almam gerekiyor. Şu ipi. Bakın tığımı hemen takıyorum ve çekebiliyorum. Sihirli halkanın içerisine bunu çekiyorum. Çevirdim. Ve yine karşıdan ip alarak içinden geçirdim. Bu benim ilk sık iğnem. Hemen yanına, yani sihirli halkanın içerisine şu iki ipin içerisinden tığımı geçirdim. Karşıdan alıyorum. Bakın direkt zaten tığımı şu şekilde tuttuğumda ipimi alacağım. Uzattım. Yine içerisinden ipimi geçirdim. Sihirli halkanın içerisine battım. İpimi aldım. Uzatıyorum. Karşıdan ip alıp ikisinin içerisinden çekiyorum direkt.
Sihirli halkamız da bu şekilde oluyor. Genellikle başlangıçlarda 6 sık iğne oluyor. Bazense 10 sık iğne oluyor. Bu tarz gerekli olduğu yerde genellikle midye çanta, paspas başlangıcı veya silindir çantalar gibi çantalarda bu şekilde sihirli halka içerisinde örüyoruz ya da sepet başlangıçlarında genellikle 6 sık iğne oluyor. Bunu da şuradan sayıyorum. Yine V görüntülerini sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu an ben 7 tane örmüşüm. 8.'yi de şöyle batayım, hatta göstermiş olayım. Şimdi şuradaki kısa kalan ipi çekerek ortaya küçültüyorum. Bazen ben çekiyorum küçülmüyor, ben çekiyorum asla kapanmıyor gibi şeyler duyuyorum. Mutlaka alış yönünüz ters olduğu için olmuyordur arkadaşlar. Benim gösterdiğim şekilde yavaşça yaparsanız bu şekilde asla boşluk olmayacaktır. Şimdi birleştirme denen bir olayımız var. Birleştirme yapmak şu demek. Karşıdaki boşluğun bakın hemen şurası. İlk zincirin yine ilk sık iğnenin tepe noktası. Buradan batıyorum tığımı ve kaydırma yöntemi yapıyoruz. Direkt alıyoruz. Şuradaki ilmeğin içerisinden kaydırıyoruz. Ve bir üst sıraya bir zincirle çıkıyoruz genellikle. Tabi örmeyi bilen, daha çok bu konuda uzman olan kişiler için burayı saklama yöntemlerimiz var. Onu video içlerinde görebilirsiniz çanta örmek istediğiniz zaman. Bu şekilde üste geçiyoruz ve daha sonra boğumlardan batarak alanımızı arttırıyoruz. Yine artırma yapmamız için başlangıçta her noktaya çift batmamız gerekiyor. Bakın bir tane buraya batıyorum ve zincirle beraber burayı çift sayıyorum. Hemen yanına bir ve aynı noktaya çift. Bu da bu şekilde artış gösteriyor. Her noktaya çift batıyoruz. Bir sonraki sırada bir tek bir çift, iki tek bir çift şeklinde örülüyor. Bunları da zaten video içerisinde göstermiş oluyoruz. Genel olarak videomuz zincir, sık iğne ve sihirli halkaydı arkadaşlar. Videom buraya kadardı. Eğer bu şekilde daha öğretici ve ayrıntılı videolarım olsun istiyorsanız ikili trabzanı da bir sonraki videomda gösteriyor olacağım inşallah. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.